Gördüğünüz üzere ben hala da hem ruhen hem bedenen hayattayım ve dimdik ayaktayım. Bundan sonra mücadelemize devam edeceğiz. Gerçekten haksız bir şekilde cezaevinde yatan bütün insanların çoluklarına, çocuklarına, ailelerine kavuşmalarını tüm kalbimle Yüce Allah'tan diliyorum.
Beklediğimiz güzel günler reisle gelmekte. Bu dünya yalan olmuş doğruları örtmekle. Seninle doğduk biz, seninle mezara kadar. Karanlıkta duramaz aydınlanır doğrular. Bir duruşun yeter, bir asaletin var senin. Laf olsun diye değil, ölmeye dahi gelirim. Yalancı olanların gerçekleri yok bilirim. Kader deyip geçtik hep seninle güneşi bekledik. Her insan gibi onlar da ölecekler. Yapılan haksızlığın hesabını verecekler. Biz senin yanındayız, hiçbir şeyden korkmayız. Doğruları savunup adaleti bulmalıyız. Allah yol gösterince kulu yol buluyor. Ettiğimiz tüm dualar birer birer yer buluyor. Nasıl da mutlu oldum nur yüzünü görünce. Gelişini duyunca sel aldı bizi birdenbire.
Aramızda karlı dağlar, hasretin bağrımda kışlar. Başa geldi olmaz işler, yokluğunda öldü gönlüm.
Bu şarkıyı yaptım sen gibi adam yok bildiğim. Biz seni bildim reis, senin yolundur gittiğim. Nihayet kavuştuk, güzel günler beklediğim. Sen reisten öte tanıdığım en can abim. Dua ettim reis. Her gün her saniye geçmişte kaldı karanlıklar. Şükür Rabbime secde ettim nazarlar değmesin kalbine. Gözlerindeki gerçekler sönmedi bir kere. Yüzümde güller açtı sen gülünce gözlerinde. Dert biriktirdik reis, yıkılmadık bir yöne. Senin gibi adam var mı adamlığına kurban ve elbette göçüp gideriz, iz kalır geriye. Ben senden öğrendim hayatta dik durmayı, yapılan her yanlışa biraz daha yılmamayı. Kimine abisin, kimine candan öte, nazar değmesin adam gibi yüreğine.
Aramızda karlı dağlar, hasretin bağrımda kışlar. Başa geldi olmaz işler, yokluğunda öldü gönlüm. Aramızda karlı dağlar, hasretin bağrımda kışlar. Başa Olmaz işler yokluğunda öldü gönlüm.